Ve hayatımda bu kadar güzel bir program görmedim diyor.
Çok teşekkür ederim.
Yarın da yeğeninin sünnet düğünü varmış. Hiç paramız yok gitmeye diyor. Ne olur dört maç verin demiş.
Ay şimdi ben yine kupon vereceğim. <laughs> Sen diyeceksin yine bu kupon veriyorsun. Onun için veremiyorum. İstiyorsan sen ver. Sonra da ben vereyim. Ver Fikret, bir kupon ver hemen. Fikret bir kupon ver diyorum. Ver Fikret, bir kupon ver hemen. Ver Fikret, bir kupon ver hemen. Fikret bir kupon ver diyorum.
Ben vereyim. Evet.
Ben espriyle yaklaşacağını bilmediğim için. Evet.
Sen Tonga'ya düştün.
Evet, Tonga'ya düştü.
Beşiktaş bu maçı kazanır. Güven, güvenmemek lazım içerisi. Üç ihtimalli maç.
Fikret Engin izin verdi. Ben de reklam anonsunu yapıyorum. Sizden bir dakikalık bir reklam arası rica ediyoruz. Daha sonra programımız devam edecek. Bizden ayrılmayın.